Merhaba arkadaşlar, VATANGAME sponsorluğundaki 3 tane 100 TL'lik çekilişimiz sonuçlandı. Ekrandaki arkadaşlar kazandı. Çekiliş kodlarınızı almak için HolyPhoenix Discord'una gelip Ronn'dan teslim alabilirsiniz. Bura Cleanse mi Memo? Momo.
Draw.
Oha, o stun niye yamuldu öyle?
My
Adamın stun'ı gördünüz mü? Q. Sağdan sola gitti. Neyse. Ya ikinci item kesin Edge of Night alacağım bu oyun. Bard ultisi falan olduğu için. Ama ilk eşya emin değilim. Dive mı burası?
What my resurrection lacked in fanfare, it made up in gun horse.
İyi.
Just doing my job.
Biri mi geliyor?
You ain't going nowhere. Whole lot of hell out here.
Taliyah'yı gördük. Helal. Buraya niye base atıyor ki? Varus'un base'i bir tuhaf. Kötü bir base bence.
Shoot first, shoot later, shoot before if you can.
Okay. Bard da base attı galiba ya da o salak şeylerini topluyor. Burayı freezeleyip gank bakmalıyız.
Like my gun? I do.
Nice.
I
Orada ama
would not recommend it.
birileri geliyor galiba. Mükemmel bir kaçış.
Gone. For now.
Used to hunt monsters. Now, I still hunt monsters.
Oğlum vursana şunlara. Varus.
That's right, I saved you. And hell rose forth.
Tamam.
We'll see about that.
Aha bir şey geldi. O ne lan? What the
I'll raise more hell than hell Olympics does.
Helal lan.
Round.
Öldü. Sup gap. Buraya bir şey yapamayız daha fazla. Harika.
I hope whatever
Dragon yapsak çok mu şey? Gördüler bizi. Hı? Flash yok, Cassian ölmüş olması lazım. Nice.
I can grant folks that way.
Lan bitir la şunu.
The rest is up to them.
Allah. Ama ne yaptık biz ya Viego? İyi Dragon. Okey. Okey.
I'll keep coming back till the good work is done.
Tamam.
Still getting used to this whole angel.
Syndra. Alo. Syndra DC mi oldu lan orada? Flash'ı da var. Çok ilginç. Neyse. Geldim şuna. Evet Viego. O Syndra yine iğrençlikler peşinde.
Made up. Gun.
Ha, dive mı? Şimdi bak böceklerimiz olduğu için kuleye çok fazla hasar vuruyoruz bir de. Bak bak bak, duru dönüşlere bak.
Why, yes, I am an extremely good shot.
Bir daha böcek çıkacak. 6 böcek yaparsak inanılmaz güçlü oluyor. Şu keneleri bir daha kesmek lazım. Ward atmayacağım. Şurada bir ruh toplayacağım.
Ain't good, ain't evil. Big gun, though.
6 tane kene kesersen takımcı şey oluyor.
This heart of mine is
Hadi artık öl ama.
heaven won't be empty for long.
Şu ruhu istiyorum. Nice. Kanondan ruh çıktı mı bu arada arkadaşlar?
The West runs on conflict, as do heaven and hell.
Göremedim. Biz kestik çünkü galiba o support item sayesinde ama. Çok güzel. Rank 1 gel oğlum buraya.
Have it, a barrel full of hell. Whole lot of hell out here.
Oo. Bunlardan çok temiz ruh çıkıyor ama. Çok temiz. Memoların bebelerinden de ruh çıktı evet. Ama garanti değil galiba. O minyon olarak sayıyor.
I was reckless and in love. Would not recommend it.
Okay. Bota ultim var. Oğlum neyi doşluyorum ya.
I didn't go to heaven, and I ain't going now.
Ben artık base atacağım. Sizce Youmuu mu Opportunity mi? Bence Opportunity. Geldim buraya. Çok güzel. O adam bize niye 332 gold verdi ya?
You make my horse mad. Don't do that. My horse shoots things.
Allah.
Good horse.
Allah. Yalnız çok fazla ruh çıkmıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Şimdi bir de Herald var 1,5 dakikaya. Aha, support eşyası. Oy, çok erken geliştirdik ya. Oğlum şu anda nasıl güçlüyüm var ya. İzleyin. Opportunity alacağım ya. Bakalım nasıl olacak.
It won't be
İkinci item'da Edge of Night alacağım.
Let's see how much fight it's got.
Böyle bir slow atalım. Yat oğlum aşağı. Öldü o ya. Bunu keselim. Devam.
Gone.
Oy, hasara bak. Hasara bak. Şuna da biri gelsin. Oğlum support eşyasının damage'i gördünüz mü? What the fuck is this man? Biri buna gelsin ama mesela.
Shoot first, shoot later, shoot before if you can.
I'll raise more hell than hell ever dreamed of.
Güzel. Kuleye vurabiliriz. Şimdi böcek çıkaracağız ikişer tane. Bakalım kuleye nasıl vuracağız merak ediyorum cidden. Al. Nice.
And hell rolled forth. You'll see about that.
Baksana kuleye. Oo. Bu ne lan? Baron varmış gibi yok ediyoruz kuleleri. Şuna da bakalım.
For a monument
Oo. Bunu dive'larız bile. İrelia.
mankind never earth by the very
<laughs> Çok iyi ya. Broken.
Feel free to blame everyone but me. The West's redemption is in my very. Oh, partner.
Oh my god. Oh my god. Bart bir şeyler atacak.
It's either you or a resurrected angel. Nobody cares.
Aksiyoma buff mı gelmiş? Bir şey oluyor. Oğlum intleme lan.
Enough.
Yine oynadık burayı.
Used to hunt monsters. Now, I still hunt monsters.
Ruh sayımız da bayağı iyi.
That away.
Aa, burada delik olduğunu unuttum lan.
What my resurrection lacked in fanfare, it made up in gun
Oy ya.
Fun, you know.
Support eşyasının ekstradan vurduğu hasarı var. 1400 ekstra o şey pasifi yani. Oynanır biraz. Oo.
My
Allah belanı versin Syndra.
Geliyorum. Ay ay ay. Galiba oyunu kaybettik arkadaşlar. Ya oyunu benim taşımam gerekiyor. Deneyeceğim. Ama diğer hepsi çok kötü oyuncular hepsi. Yine iyi bir şeyler yapıyorum. Bu kadar iyi bir şey. Bırak peşimi. Hadi. Yine inanılmaz bir gameplay. TF fena değil ya.
A monument of guns or a monument
TF okey. Ha, adamlar arkamızda. Değil mi?
for now.
Aşağı. Öyle artık. Neden orada Taliyah'ya dönmedik takım olarak? Ve Taliyah neden bu kadar fazla vurdu? Gelir misiniz? Ha, Cassio botta. Alo. Hadi engage. Tamam, Cassio TP atmış. Gayet iyi. Kes oradan bir. Sar oradan bir Irelia bat. Sar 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 sar. Ne şimdi arkadaşlar? Güzel. Gayet iyi.
I ain't doing this for fun, you know.
Şuraya bir tur. Hadi Nash yapalım lütfen ya. Şimdi. Topa TP attı birisi.
Now, I still
O Cassio biraz sıkıntı olabilir ya bir tık. Sen çok salaksın ya Syndra. Adam gidip mal herif seni.
mankind's absolution is earned by the barrel of my gun.
Çok kötü bir oyuncu. Arkadaşlar bana bir son item söyleyin. Voltaic galiba ya. Aksiyon nasıl olur sizce?
Little shortcut to hell. You ain't going nowhere.
Kararma yok galiba.
Ne yaptın abi? İlk maçı ne yaptın?
İlk maçı taşımaya çalışıyorum. Ama bir tane gerizekalı Syndra var.
Ha, tamam, devam edelim.
Ben hayatımda bu kadar iğrenç boktan bir oyuncu görmedim. Hadi adamların iki tane ultisini aldım ama yani.
Kick up those boots.
Shoot first, shoot later.
Oğlum harikayım lan. Harikayım ya. Ellerim çok güzel. Amına kodumun neşine gidin artık. Amına kodumun neşine gidin artık. Mal.
Resurrection.
Mal.
Nobody better than me.
Ne geziyorsun hala?
Sending love.
Siz var ya, Allah sizi lanetlemiş.
Feel free to blame everything.
Oğlum harbiden alerjisi var takımın ya.
Ben fena taşıdım bu arada.
Sormadık.
Özür dilerim.
Ama benim de ilk maç bitti kanka. 55 dakika sürdü ilk maç.
Yok abi.
Doğum attık ya Memo. Hadi oğlum kene atalım adamlara. Hı? Bir şey oluyor.
Ezreal geldi. Taşıdık adamı.
Ama bu Syndra'nın gerçekten eli kolu hiçbir şey olmaması desem. Yani adam... Bir dakika. Takım. Takım nerede? Takım nerede? Takım nerede takım?
Abi,
Neredesiniz?
abi senin takım nerede biliyor musun? Yedim.
Yemin ediyorum solo carry ya. 1v9 yani. Oha böceklere bak. Memo? Bak bak Memo'lar. Memo! Ne yaptın? Kuleye mi vurdun?
Bitirmene yardım ediyorum.
Vur kuleye. Kule kule kule. Bak bak nasıl vuruyor.
6 tane mi alırız abi?
Vuruyorum vuruyorum.
Oyna süre geliyor.
Oğlum feciyi taşımadık mı ama chat?
Abi bir şey diyeceğim. Bana 62 verdi.
Iy, bana da 62 verdi abi, sana ne olmuş?